Efe'cim merhaba. Günaydın. Geç bakalım. Oo Yusufcuğum günaydın. Geç oğlum. Ah, hava soğuk ya bugün. Aa, Nisa, günaydın Nisa. Gel bakalım gel. Dur yaklaşma, çok yaklaşma bana. Geç bakalım. Geç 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 geç. Musab, bugünkü masken beyaz. Gel bakalım. Geç oğlum.
Hafta sonu neler yaptın?
Ne yapayım? Kitap okudum, ödevlerimi yaptım, film izledim. Bir de babamla bahçeyi temizledik ve bütün bahçeye çiçek diktik.
Hiç dışarı çıkmadınız mı?
Olur mu öyle şey akıllım? Haberlerde hiç görmedin mi? Her yerde virüs var. Sağlık Bakanımız mecbur kalmadıkça kalabalık alanlara girmeyin diyor sürekli. O yüzden biz hafta sonları ailecek evdeyiz. Bu arada sen neden maskeni takmıyorsun?
Ne maskesi ya? Sıkılıyorum maske takmaktan. Maske cebimde, merak etme. Öğretmen derse girerken takarım. Boş ver. Biliyor musun, biz cumartesi günü akrabalarımızın nişanına gittik. Hatta ben halay çektim. Çok güzeldi. Pazar günü de ailemle alışveriş merkezine gittik. Hamburger yedik. Dışarıda da biraz dolaştık. Hapşu!
Vallahi dedi burnumdan düştüm. İyi ki de bu insanlar maske takmıyor. Bunlara ne yapacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun kızım?
Günaydın çocuklar. Oturun. Evet çocuklar, sınıf defteri nerede? Biriniz getirsin bakalım. Kızım getir bakalım hadi. Geç geç.
Çocuğun var mı?
Tabii ki al.
Aa, teşekkür ederim.
Evet çocuklar, 9. soruyu kim çözmek ister? Emine gel. Evet, sence hangisi doğru kızım? Evet, cevap D. Şuraya tıkla kızım. Evet, çok güzel. Ben dokunmayayım. Virüs var biliyorsun. Evet, bir alkış güzel. Koy kızım oraya. Evet.
Yeni tedbirleri hayata geçirmeye karar verdik. Buna göre ara tatilde olan okullardaki eğitim öğretim yıl sonuna kadar online olarak sürdürülecek.
Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Ömrüm hep kış oldu, bahar ne gezer. Soldu çiçeklerim, kır gitsin beni. Soldu çiçeklerim, yol gitsin beni.